Merhaba çocuklar. Şimdi size biraz önce gönderdiğim linkte ne yapacağınızı bahsedeceğim bir e, video göndermek istedim tekrar. Bu kodlama projesinde kendinizi tanıtmak için oluşturulan bir duvar. Bu duvara kendinizi tanıtarak e, başlıyorsunuz yazmaya. Neler yazıyorsunuz? Şimdi <clears throat> İptal et bölümünün üzerinde bir tane imleç yanıp sönüyor, görüyorsunuz. Bu imlecin üzerinde hemen isminizi yazarak başlayın. Ben kendi ismimi yazıyorum. Gönül Şengül. Hangi okula gidiyorum? Ali Fuat Paşa İlkokulu dört B sınıfına gidiyorum. Ee, nelerden hoşlanırım? Ee, bisiklete, bisiklet sürmekten, kitap okumaktan, resim yapmaktan hoşlanırım şeklinde burayı doldurun. Ben nokta nokta bırakıyorum. Sonra bu projede neler öğrenmeyi düşünüyorsunuz? Zaten biz projenin ilk aşamasını yaptık. Neler yaptık? Kodlama öğreniyorum da Code nokta org'dan birinci sertifikalarınızı çoğunuz aldınız sayılır. Yani bitirmek üzeresiniz. Almayanlar var hala. Ee, yeni şeyler öğrenmek ve kendimi geliştirmek beni mutlu ediyor şeklinde de yazabilirsiniz. Neler istiyor, hissediyorsanız, kendiniz hakkında ne bilinmesini istiyorsanız buraya yazabilirsiniz. Bu kısmı ben yine nokta nokta şeklinde bırakıyorum. Kendinizden bahsettiğiniz kısmı. İşiniz bittikten sonra, yazdıklarınızı tamamladıktan sonra sağ alt köşede bir tane yayınla bölümü var. Bakın kırmızı şekilde çerçevede. Bunu basıyorsunuz ve yukarıda isminiz duvara yazılmış oluyor. Kendinizi tanıtmış oluyorsunuz. Her tanıtan öğrenciyi burada zamanla göreceksiniz. Her yazını ben de göreceğim daha. Siz yazdıkça ben buradan görüyorum. Ve çocuklar sadece söyleyeyim, çalışma yapanlar projeye dahil olmuş oluyor. Diğer çalışma yapanlar projeye dahil olmamış oluyor. Çünkü burada kimlerin ismi yazılıyorsa o, o kişilerin projeye dahil olduğunu söylemem gerekiyor. Bunu e, şu anda kesinlikle belirteyim. Ve aynı zamanda bu sadece sizin sınıfa ait bir şey değil. Mesela birkaç gün sonra ya da bir hafta sonra gördüğünüz zaman başka okullardan öğrencilerin de kendini tanıttığını fark edeceksiniz. Yani bu yaptığımız birkaç okulun bir araya gelerek yaptığı bir proje. E, bu konuda dikkat ederseniz ve daha özenli davranırsanız çok sevinirim. Çalışmalarınızı bekliyorum. Çünkü buradan herkesi görebildiğimi söylemiştim daha önce. Bir an önce yapın ve gönderirseniz mutlu olurum. İnşallah bu videoda açıklamalı bir şekilde, kafanızda soru takılmayacak bir şekilde anlatılmış olur her şey. Bir an önce yapar, yaparak bana göndermenizi istiyorum. Görüşmek üzere.